Faiz hassasiyetiyle hem modern hem de rekabetçi bir portföy oluşturmak mümkün mü? İşte bu analizde katılım finansmanının bize sunduğu araçları, bunların getiri potansiyellerini ve modern portföy stratejilerini nasıl kurabileceğimizi derinlemesine inceleyeceğiz. Evet, analizimizin merkezindeki en temel soru bu. Bir yanda faiz bazlı enstrümanların tamamen dışında kalma hedefi, diğer yandaysa enflasyonist bir ortamda sermayeyi büyütme ihtiyacı var. Peki bu denge nasıl kurulabilir? Gelin yanıtı katılım fonlarının sunduğu çeşitlilik ve potansiyelin içinde arayalım. Yol haritamız oldukça net. Önce yatırımcının karşılaştığı temel ikilemle başlayacağız. Sonrasında katılım finansının temel araçlarını, yani yapı taşlarını tanıyacağız. Ardından verilerle konuşup varlık sınıflarını analiz edecek, tematik yatırımlara göz atacak ve en sonunda tüm bu bilgileri stratejik bir portföy oluşturmak için nasıl kullanacağımızı değerlendireceğiz. İlk durağımız yatırımcının temel arayışı. Faize dayalı sistemin dışında kalarak finansal hedeflere ulaşmak gerçekten mümkün mü? Bu bölümde katılım fonlarının bu arayışa nasıl bir çözüm sunduğunu ve bunun sadece bir yatırım alternatifi olmanın ötesinde bütüncül bir finansal felsefe olduğunu göreceğiz. Peki bir katılım fonu dediğimizde tam olarak ne anlamalıyız? Aslında temel prensip oldukça basit. Finansal getirinin spekülatif veya faize dayalı işlemlerden değil, doğrudan reel ekonomik aktiviteden, yani somut bir değer üretiminden kaynaklanması. Bu fonlar portföylerini oluştururken çok katmanlı bir filtreleme mekanizması kullanır. Faiz içeren her türlü enstrümandan ve İslami prensiplerle uyumlu görülmeyen sektörlerden bilinçli olarak uzak dururlar. Onların yatırım evreni, sanayi şirketlerinin hisseleri, altın gibi kıymetli madenler, petrol gibi emtialar ve en önemlisi faizsiz borçlanma aracı olan kira sertifikaları gibi tamamen somut, reel varlıklara dayanır. Şimdi bu fonların portföylerini oluştururken kullandıkları temel finansal enstrümanları, yani bu işin yapı taşlarını biraz daha yakından inceleyelim. Çünkü bu araçları anlamak, katılım portföyünün nasıl çalıştığını ve risk getiri dengesini nasıl kurduğunu kavramak için kesinlikle kritik bir öneme sahip. Ve işte karşımızda katılım finansmanının belki de en temel enstrümanı, kira sertifikası ya da uluslararası piyasalardaki adıyla sukuk. Geleneksel finansta tahvil veya bono ne işlev görüyorsa burada da kira sertifikası o işlevi görüyor. Ama aralarında yapısal olarak dağlar kadar fark var. Bir tahvil borç verene faiz ödeme taahhüdüyken kira sertifikası somut bir varlığa dayalı mülkiyet veya o mülkiyetin gelir hakkını temsil eder. Yani siz yatırımcı olarak örneğin bir binanın, bir fabrikanın veya bir altyapı projesinin mülkiyetine ortak oluyorsunuz ve oradan elde edilen kira gelirinden pay alıyorsunuz. İşte bu yapı, getirinin borç-faiz ilişkisinden değil, reel bir varlığın ekonomik faaliyetinden kaynaklanmasını sağlıyor. Evet, şimdi analizimizin en can alıcı, en veri odaklı bölümüne geldik. Bu bölümde katılım fonlarının farklı kategorilerini son dönem performans metrikleriyle masaya yatıracağız.
Kıymetli madenler, hisse senetleri ve kira sertifikalarının sunduğu getiri ve risk profillerini objektif verilerle karşılaştırarak değerlendireceğiz. İşe kıymetli madenlerle başlayalım ve burada özellikle gümüş son dönemde küresel emtia piyasalarındaki esen güçlü rüzgarı da arkasına alarak gerçekten dikkat çekici bir performans gösterdi. Gümüş odaklı katılım fonlarının sadece bir aylık periyotta %40'ın üzerinde getiriler ürettiğini görüyoruz. Bu piyasada ne kadar güçlü bir momentum olduğunu gösteriyor. Ancak şunu da unutmamak gerekir ki bu tür sert yükselişlerin bir de diğer yüzü var. Yüksek volatilite. Tarihsel olarak bu tip çıkışlar derin düzeltmeleri de beraberinde getirebilir. Bu tablo, kıymetli maden fonları arasındaki karakter farkını çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Bakın, gümüş fonları %45.5'lik getiriyle zirvede yüksek risk yüksek getiri potansiyelini temsil ediyor. Diğer yandaysa geleneksel güvenli liman olarak bildiğimiz enflasyona karşı koruma aracı olan altın fonları %12 civarında daha stabil bir getiri sunmuş. Peki ya ikisi arasında riskini dağıtmak isteyenler? Onlar için tasarlanmış hibrit fonlar ise %25'lik getiriyle dengeli bir alternatif olarak öne çıkıyor. Bu veriler bize şunu söylüyor. Her metalin piyasa dinamikleri farklı ve portföydeki rolleri de buna göre şekillenmeli. Şimdi de hisse senedi tarafına geçelim. Hisse senedi yoğun katılım fonlarını konuşurken akla gelmesi gereken ilk ve belki de en önemli konu sundukları vergisel teşvik. Bu fonlardan elde edilen kazançlar %0 stopaja yani gelir vergisine tabi. Bu net getiriyi doğrudan artıran çok ama çok önemli bir faktör. Ancak madalyonun bir de diğer yüzü var. Bu fonların yatırım yapabileceği şirketler sınırlı. Sadece Borsa İstanbul tarafından belirlenen katılım endeksi kriterlerini karşılayan şirketlere yatırım yapabiliyorlar. Peki performansları ne durumda? Tabloya baktığımızda katılım hisse senedi fonlarının bir aylık getirilerinin karşılaştırma ölçütleri olan BIST katılım endeksinin %12.2'lik performansı etrafında şekillendiğini görüyoruz. Bazı fonlar aktif hisse seçimiyle endeksin üzerinde bir getiri sağlarken bazıları bir miktar altında kalabiliyor. Bu da bize fon yöneticisinin stratejisinin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Ama buradan çıkarılacak ana sonuç şu: katılım hisse senedi fonları piyasa getirisine paralel ve %0 stopaj avantajıyla birlikte son derece rekabetçi bir seçenek sunuyor. Portföyün en savunmacı, en likit ve en güvenli kısmına geldik: kira sertifikası fonları. Bu fonlar faiz hassasiyeti olan bir yatırımcının nakit yönetimi ve sermaye koruma ihtiyacına birebir cevap verir. Bunları geleneksel finanstaki para piyasası fonlarının tam karşılığı olarak düşünebilirsiniz. Amaçları yüksek getiri peşinde koşmak değil, sermayeyi korurken öngörülebilir, istikrarlı ve düşük riskli bir getiri sağlamak. Yani portföyde nakitte beklemek yerine likiditeyi değerlendirmek için en uygun araçlar tam olarak bunlar. İşte bu karşılaştırmalı tablo en çok merak edilen konulardan birine net bir şekilde ışık tutuyor. Gördüğünüz gibi kira sertifikası fonlarının aylık %3 ila 4 aralığındaki getirileri geleneksel para piyasası fonlarının %3.5 ila 4.5'lik getirileriyle neredeyse başa baş, oldukça rekabetçi bir seviyede.
Peki bu bize ne söylüyor? Faiz hassasiyeti nedeniyle geleneksel fonları tercih etmeyen yatırımcıların getiri anlamında önemli bir fırsat maliyetine katlanmadığını çok net bir şekilde gösteriyor. Şimdiye kadar standart varlık sınıflarını gördük. Artık işi biraz daha ileriye taşıyalım ve portföye farklı dinamikler katabilecek tematik ve alternatif katılım fonlarını inceleyelim. Bu fonlar, yatırımcılara belirli sektörlere, belirli trendlere odaklanma imkanı sunarak çok daha sofistike çeşitlendirme stratejileri uygulama olanağı tanıyor. İşte bu noktada karşımıza çok ilginç bir örnek çıkıyor. Tek bir fonla ne kadar geniş bir emtia sepetine yatırım yapılabileceğini gösteren bir varlık dağılımı. Bu fon portföyünde %29 oranında altın tutarken aynı zamanda %22 ham petrol, %9 bakır ve %8 doğalgaz gibi doğrudan sanayi ve enerjiyle ilişkili emtialara da yer veriyor. Bu, küresel büyüme, sanayi üretimi ve enerji fiyatlarındaki değişimlerden tek bir enstrümanla faydalanma imkanı sunan oldukça stratejik bir yaklaşım. Tematik fonların çeşitliliği burada daha da belirginleşiyor. Mesela enerji temalı bir katılım fonu, küresel enerji devlerinin hisselerinden oluşan bir portföyle son bir ayda %11,8 gibi bir getiri sağlamış. Teknolojiye yatırım yapmak isterseniz Nasdaq üzerinden global teknoloji trendlerine odaklanan fonlar mevcut. Finansal getirinin yanı sıra çevresel ve sosyal etkiyi de önemseyen yatırımcılar için sürdürülebilirlik fonları var. Ve son olarak nitelikli yatırımcılar için sunulan döviz bazlı fonlar sayesinde portföyünüzü dolar veya euroda değerlendirerek kur hareketlerinden faydalanma fırsatı bile bulabiliyorsunuz. Evet, tüm bu analizleri bir araya getirerek artık son bölüme ulaşıyoruz. Şimdiye kadar edindiğimiz tüm bu bilgileri kullanarak faiz hassasiyetine sahip bir yatırımcının kendi risk profiline ve hedeflerine uygun, bilinçli bir portföyü nasıl adım adım oluşturabileceğini değerlendireceğiz. Stratejik bir portföy oluşturma süreci aslında oldukça mantıklı ve dört temel adımdan oluşuyor. Birincisi ve en önemlisi hedef belirlemek, yani kendinizi tanımak. Sizin risk toleransınız ne? Getiri beklentiniz ne? Önceliğiniz agresif bir büyüme mi yoksa sermayenizi korumak mı? İkinci adım bu hedeflere uygun stratejik varlık dağılımını yapmak. Yani portföyün ne kadarı hisse senedi gibi riskli, ne kadarı kıymetli maden gibi dengeleyici, ne kadarı da kira sertifikaları gibi güvenli varlıklarda olacak, buna karar vermek. Üçüncü adımda her varlık sınıfı için en uygun fonları seçmek geliyor. Burada fonların geçmiş performansları, yönetim stratejileri devreye giriyor. Ve son olarak dördüncü ve en kritik adım portföyü düzenli olarak gözden geçirmek. Çünkü piyasa koşulları sürekli değişir. Portföyünüzü başlangıçtaki hedeflerinize göre zaman zaman yeniden dengelemeniz gerekir. Tüm bu analizin sonunda vardığımız ana çıkarım aslında bu cümlede özetleniyor. Veriler bize şunu net bir şekilde gösterdi: faiz hassasiyetine sahip olmak, modern portföy teorisinin sunduğu çeşitlendirme ve getiri optimizasyonu gibi imkanlardan mahrum kalmak anlamına gelmiyor. Hisse senetleri, emtialar, kira sertifikaları ve tematik fonlar aracılığıyla hem prensiplerinize bağlı kalabilir hem de finansal olarak rasyonel, modern bir portföy inşa edebilirsiniz. Ve bitirirken gelin üzerinde düşünmemiz gereken bir soruyla ayrılalım.
Yüksek enflasyon ve ekonomik belirsizliklerle dolu bu yeni dönemde temelini reel varlıklardan alan bu yatırım felsefesi nasıl bir rol üstlenecek? Bu fonlar portföyleri dalgalanmalardan koruyan bir güvenli liman mı olacak, yoksa reel ekonomideki büyümeyi yakalayarak bir büyüme motoru görevi mi görecek? Belki de doğru cevap her ikisinin stratejik bir birleşimidir. Son olarak önemli bir hatırlatma yapmak isteriz. Bu analizde paylaşılan tüm bilgiler ve veriler yalnızca genel bilgilendirme amaçlıdır ve kesinlikle bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Her yatırımcının kendi finansal durumunu ve risk profilini dikkate alarak karar vermesi esastır.